Merhaba değerli dostlar, Songül'ün Tatlı Dünyası kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle gerçekten harika bir tarif paylaşacağım. Eğer çocuğunuz yumurta yemiyorsa, yumurtayı yediremiyorsanız, sütü içiremiyorsanız gerçekten bu tarifi kaçırmamalısınız. Ben de aynı konuyla ilgili sıkıntılar yaşıyordum. Gerçekten e, çocuğuma yumurtanın kırıntısını bile yediremiyordum o kadar. Ama bu tarifle hiçbir sıkıntı yaşamadan yumurtayı rahatlıkla yedirebilirsiniz. İnanılmaz kolay bir tarif arkadaşlar. Yumurta yemeyen çocuklar bile kaşık kaşık yiyecek. Hemen şöyle iki tane yumurtamı haşladım. Şöyle güzelce kabuklarını soydum. Videoyu sonuna kadar izlemeyi, beğeni bırakmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı, Hype uygulamasından da puanlama yapmayı unutmayın. Şöyle ben iki adet ceviz de koyuyorum arkadaşlar. Bunlar mecburi değil ama e, yediğini görünce de böyle küçük eklemeler de yaptım. Şöyle iki tane cevizi kırdım, onu da koydum. Biraz da şöyle çiğ badem ekliyorum. iki adet yumurtamı da şöyle koyuyorum içerisine. Kesinlikle yumurta kokmuyor arkadaşlar. Aklınızda öyle bir soru varsa da söyleyeyim. Asla yumurta kokmuyor. Şöyle bir yemek kaşığı dolu dolu kakao ekliyorum. Şeker eklemek isterseniz şeker ekleyin. Ben şöyle bir yemek kaşığı hurma pekmezi ekleyeceğim arkadaşlar. Bal da ekleyebilirsiniz. Şöyle bir çay bardağından iki parmak eksik sütümü şöyle ekliyorum. Hepsi bu kadar arkadaşlar. Hemen şöyle hepsini robottan geçiriyorum. Gerçekten kıvamı harika oldu arkadaşlar. Şöyle şimdi kaseye boşaltacağım. Şöyle hemen size kıvamını da göstermek istiyorum arkadaşlar. Gerçekten şahane oldu ve kesinlikle yumurta kokmuyor. Bunu yumurta sevmeyen herkese kaşık kaşık yedirebilirsiniz. Buna, bunu kesinlikle garanti ediyorum arkadaşlar. Zaten yumurta yemeyen çocuklara da hiç sıkıntı çekmeden kaşık kaşık yedirebilirsiniz. Eğer kıvamını biraz daha açmak istiyorsanız ki bu şekilde gayet güzel. Böyle e, dolapta, buzdolabında bir saat bekletirseniz kıvamı biraz daha da koyu olacaktır. Ama gerçekten bu şekilde de harika oldu kıvamı. Kesinlikle dediğim gibi asla yumurta kokmuyor ve lezzeti şahane.
Eğer çocuklara değil de kendinize de yapmak isterseniz mükemmel. Evet. Şimdi bunun içerisinde iki yumurta olduğunu yediğinizde asla inanmayacaksınız. Evet arkadaşlar, videoya beğeni bırakmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı, Hype uygulamasıyla puanlama yapmayı, ücretsiz bir şekilde puanlama yapabilirsiniz. Yorumlarınızı alt kısmında bir yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bugünlük de benden bu kadar. Abone olmayan arkadaşlar abone olursa çok mutlu olurum. Başka videolarda, başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.